Merhaba arkadaşlar, Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in oğullarının sevimli halleri sosyal medyaya damga vurdu. Uzun bir aradan sonra ekranlara TRT 1'de yayınlanan Alparslar Büyük Selçuklu dizisiyle dönen güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yüzü reddiklerden yana gülüyor. Fahriye Evcen hem iş hayatında hem de özel hayatında keyifli günler yaşıyor. 2017 yılında meslektaşı Burak Özçivit ile evlendikten sonra 2019 yılında anne olan güzel oyuncu oğlu Karan'ı büyütmek istediği için bir süre setlere ara vermişti. Karan ile pozlarını ve çektiği eğlenceli videoları ara sıra sosyal medya hesabında paylaşan oyuncu son paylaşımda Karan'ın sevimli halleriyle damga vurdu. Oğlu Karan ile birlikte uzun bir aradan sonra yaptığı paylaşımla Fahri Evcen'in 12 milyon 600 bin takipçisi bulunduğu Instagram hesabından beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.